Merhaba arkadaşlar, Warwow'un bir başka bölümüyle sizlerle beraberiz. Bugün konumuz başlangıç rehberi. Nerelere dikkat etmeniz lazım, neler yapmanız lazım. Yok karargahı mı basalım, askeri mi basalım, kampı mı basalım, savunmaya mı önem verelim, arena mı yapalım? Sorunuzun cevabını elimden geldiğince vermeye çalışacağım. Arkadaşlar oyunda çok komplike bir durum yok. Oyunda 3 durum var. Bir savunma bence. 2 haritalar. Bunları değineceğim. 3 arena, hatta 4 tane olsun. 4 de genel. Yani ne yapacağız, ne edeceğiz? Şimdi bunları değineceğim. Öncelikle oyunun hemen savunma, yani gelişim mantığını söyleyeyim. Arkadaşlar karargahınız en çok size gelişim puanı verendir. Karargahınızı yükseltiyorsunuz. Bu sayede radarınız açılıyor. Radarınızı yükselttikten sonra haritalar kısmı açılıyor. Haritalar kısmında daha hızlı işte bu odunlar, envanter, madenlere daha hızlı ulaşabiliyorsunuz. Altındır, çeliktir. Görevler yapabiliyorsunuz. Ondan sonra askerlerinizi hızlı geliştirebiliyorsunuz. Bunlara yarıyor yani. Daha güçleniyorsunuz. Daha çok savunmaya ekstra malzeme koyabiliyorsunuz. Şimdi oyunda karargahı ben yükseltmek için petrol lazım. 8'e ben basayım, gerisi 1 kalsın değil. Hepsini olabildiğince eşit bir şekilde yükseltmeye çalışıp bu şekilde karargahınızı yükseltirseniz oyun daha hızlı ilerler belli bir seviyeden sonra, öyle söyleyeyim. Onun dışında arkadaşlar oyunda ilk önce savunmada bence muhafızlar daha kolay olduğu için muhafızları, sonra komutanlar da var tabi. Sonra özel birlikleri bence. Ondan sonra tankları, piyadeleri, en son şu zımbırtıları veya obüsleri yapabilirsiniz. Roket varsa tabii ki de roket tankın bence önünde, yani komutanlardan sonra yapabilirsiniz. Hatta komutanları muhafızlardan da önce olsun. Sonra muhafızlar. Yani savunmanızda öncelik muhafızlarda olsun. Hangi birimden olursanız olun hiç fark etmez. Onun dışında savunma her zaman iki tiptir arkadaşlar. Bu kalıplaşmış ve en maksimum. Yani başka kendi kafanızdan da tabii uydurabilirsiniz ama en önemlisi budur. Sınırda bütün hattınızı kurarsınız. Sınırda savunursunuz. Ne olur? Önüne muhafızları koyarsınız. Bir arkasına komutanları, en arkasına da burada vurucu takımı koyarsınız. Artık bu kim varsa obüstür, havandır, toptur, carttır, curttur. Hepsini buraya koyarsınız. Amaç nedir? Rakip kıyıya çıkar. Muhafızlar, komutanlar can değerleriyle onları oyalar. Arkadan da tanklar, zımbırtılar, obüsler, bilmemler pataküte vurur, ezer geçer. Bu amaç budur yani. Burada tabii ikinci püf nokta. Buradaki şok topu var biliyorsunuz. Buradan göstereyim. Şok topu attığınız zaman sizi şokluyor yani. Donduruyor. Hiçbir şey yapmıyor askerleriniz. Şimdi ben aralara bunları koyarsam rakip iki tane zaten bunların can değeri hiçbir şey. Yani bir vuruşluk 480, bir vuruşluk canları var. Yarım hatta bazılarının.
Bunları koyarsınız. Rakip bunları vurur. Şoku atar sizin buraya. Kitler burayı. Bir de buraya atar. Siler, süpürür gider. O yüzden kesinlikle bunları öne koyayım, aralara koyayım yapmayın. Ya böyle olsun veya bir ikinci alternatifte karargahı alırsınız, şuraya koyarsınız. Tam buraya. Önünü mayınlarsınız. Karargahın hemen yanlarına şu karargahı koyayım. Hemen yanlarına şurada karargah düşünelim. Yanlarına buralara muhafızları, buralara yine tankları, silahları, komutanları da yine şuralara, açıklara, sola ve sağa bu şekilde koyarsınız. Burada amaç da şudur. Karargahın can değeri neredeyse mesela 8200 neymiş? Mesela benim büyük ihtimal Skorzeny'nin canı kadar falandır. 64 level Skorzeny'nin canından daha fazla mesela. Rakip bu üsse karargaha vururken sizin de buradan zımbırtılarınız pataküte vurur, rakibi azaltır, öldürür gider. Ya hangisi oynarsanız oynayın. Rusya olun, işte Sovyetler olun, ondan sonra Alman olun, Amerika olun, Rus şey olun, ne bileyim Suriye olun, Afgan olun, Arap olun. Durun, bunlar farklı konulardaydı. Ne olursanız olun hiç fark etmez arkadaşlar. Bu oyunda bu şekildedir düzen. Onun dışında en önemli nokta dediğim gibi radarda bu haritalar kısmında radarınız son kaç seviyesi sonuna kadar haritayı bitirin. Neden? Burada bence odun ve petrol, çelik ve altına göre daha zor bulunan, yani daha çok öneme sahip bir şey. Hatta bunu hemen şu şekilde kanıtlayayım. Ben bunu mesela yükselteceğim. 10, 25 level'da yanı açılıyor. Yandaki dağcı. 17 level 4,5 milyon odun istiyor. 1.8 milyon da petrol istiyor. Hiçbir oyuncu da burada çatışmaya girdiğiniz hiçbir oyuncuda bunu bulamazsınız yani. Çok nadir belki. O da zaten büyük ihtimal onu öldüremeyeceksinizdir. <laughs> Yani o yüzden burada haritaları sonuna kadar yapın. Çünkü askeriniz ölse bile askeriniz yok olmuyor buradan. Yani çatışmadaki gibi gitmiyor yani, bunu fark etmişsinizdir. O yüzden pataküte haritaya girebilirsiniz. Bu çok önemlidir. Hiçbir zaman bırakmayın. İkinci öneme sahip şey de ittifaktır. Sunucunuzun en güçlü ittifakına yerleşin. İttifak savaşlarına katılın. Günlük ve haftalık bütün ödülleri yapın. Etkinlikleri, ittifak etkinlik, özür diliyorum. İttifak etkinliklerini yapın. İşte güç medyasıdır falan. Etkinlikler burada zaten. Bunları takip edebilirsiniz. Tüm etkinlikleri yapın. Hatta ben bakayım etkinlikte ne oluyor? Arenadan şunları cukka yapalım. Arenalardan mesela ittifaktan buradan mesela 300 gelmiş, 10 tane sandık gelmiş. O da 200 bin petroldür benim gözümde. Onun dışında bakıyorum. Buradan başka gelmiş. Mesela güç meydanından almışız. 6000 almışız. İyi almışız. Yani etkinlikler bunlar önemlidir. Zekadan da olabildiğince buradan rally'yi açmaya çalışın.
İttifakınızla beraber rally yapın. Buradan da ödül de alıyorsunuz zaten. İttifakınıza yardım etmiş oluyorsunuz. Onun dışında komutanları nasıl izlemeniz lazım? Şimdi komutanda eğit kısmı var. Belli bir level'dan sonra bu açılıyor arkadaşlar. Açılan arkadaşlar varsa da bilir zaten. Eğit kısmı nedir? Sizin 5 komutanınızın en düşük level'ına, eskiden öyleydi. Şu an anladığım kadarıyla değil, 60 level kalmış şimdi. En düşük level'ı kadar level'a sahip oluyor. Mesela Lawrence 60 level oldu yani. Ben 60 level'a basmadım zaten. Burada mesela basma şey gözükmüyor zaten. Bakın komutan eğitimde zaten. Burada hepsini eşitlemeye çalışın. En önemli nokta bence öncüleri güçlü yaparsanız, mesela benim Montgomery'de S olduğu için bunlar. Ben Patton'ı yaptım. 31.000 canı var. Hasarı da çok iyi. 87 level. Şunları da basıyoruz tabii bazen. Mesela çok fazla oyunu tutabiliyor. Ondan sonra Montgomery de zaten can değeri yüksek. 18.000. Zaten benim burada mesela diğer tankımdan, öncümden daha güçlü 63 level. Bu şekilde bir ben yükseltme yapıyorum. Yani öncülere ağırlık veriyorum veya desteğe. En sonda hasara veriyorum. Çünkü neden? Ya bu destek zaten burada ölmezse, bu önleme şeyini açarsa özelliğini, yeteneğini, zaten alınan hasarı azaltıyor. Zaten can da yeniliyor. Ya bu adam ölmezse benim arkadakiler zaten bir zaman sonra 10-10 vura vura, 20-20 vura vura öldürecektir zaten. Buna dikkat edin arkadaşlar. Öyle ben buna basayım, Wittmann'ı yükselteyim, 500 level yapayım. Ön tek yerse Wittmann zaten adamın özelliği şey yani. Adamın özelliği hasar alıyor zaten. Maksimum 5 biriktiği zaman %20 daha fazla hasar alıyor zaten. Ya kırılgan da yani kaç canı var bunun? 10.000 canı var 60 level'da. Yani o yüzden bir de bunu 50 yükseltmişim buradan. Terfi etmişim 50 kere yani ona rağmen arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi öncülere biraz daha ağırlık verelim. Onun dışında bu düzeni anlattık. Saldırıları anlattık. Yükseltmeleri anlattık. Burada da kampta da onu söyleyeyim. Başlangıçlar için arkadaşlar piyade ve zırhlı birliklerle ilerleyin. Ondan sonra zırhlı bir kampınıza zırh, bir kampınıza piyade, bir kampınıza bazuka yapın. Hiçbir zaman burada özel kuvveti önermem. Aralara dalıyorlar manyak gibi. Mayına basıyorlar, ölüyorlar. Bu bizim Osmanlı'da deliler vardı, onlar gibi. Önden yolluyordun. Patlıyorlardı, ölüyorlardı. Arkadakiler patates ediyorlardı. Bu oyunda işlemiyor. Patladı mı arkadakiler de patlıyor. O yüzden hiç şova girmeyin arkadaşlar. Tanklar iyidir. Hatta tank avcısından da şurada ben mesela tank avcısı da açacağım. Hayırlısıyla 15 olursa. Kesin tank avcısından daha iyidir. Benim zaten iki tane taarruzcum var. Hem Wittmann hem Skorzeny. İkisi de güçlü. Benim burada tank avcıma gerek yok yani. Benim dayanıklı 1000 canı var mesela şu an bunun. 1000 cana olan, ben 3 tane koyuyorum. 9 tane tank çıkıyor mesela. 9000 canlı bir tank var yani. Bana buna ihtiyacım var. Ya benim gidip de burada kaç canı var? 477 canlı, istediği kadar sağlam vursun. Bir tane havan mermisi yer. Bir tane o füze atan zımbırtıdan yer, ölür. Gerek yok arkadaşlar. Şimdi gelirsek arenaya, hatta o saldırı düzeniyle alakalı şunu söyleyeyim. Ben burada da bir püf nokta var. Ya burada zaten benim saldırı düzenimde zaten görebilirsiniz. Çoğunu kazanmışım yani. Burada kesinlikle budur. Burada bugünün kalanda 10 yazıyor. 10 saldırınız var. Bunu olabildiğince bitirin. Benim yaptığım yanlış yapmayın. Siz bitirin yani. Gerçi yeni yenilendi ama bunu bitirdikten sonra mesela şöyle düşünün. Şimdi artık yükseltmeler, özellikle karargahı mesela ben ne zaman ne kadar da yükselteceğim. Çok pardon. Mesela karargahı yazıyor mu? Mesela 21 saatte yükseltiyormuş. Değil mi? Aynen 21 saatte yükselteceğim. Neredeyse bir gün. Şimdi bunu mesela diyorsunuz ki ulan ben 21 saat yükselteceğim. Ya şimdi de ben yatacaktım. 8 saat uyuyacağım. Kaynağım ne kadar eksik. Haritaya giriyorsun, bulamıyorsun kaynak. Eşyalarda kaynak yok. Hiçbir yerde yok. Tıkandınız, saldırdınız da mı yok? Çatışmalarda da artık kalmamış. Savaş kaydına giriyorsunuz, savunmaya giriyorsunuz. Terse bir basıyorsunuz. Saldırınız sıfır olsa bile o savaşa gidiyorsunuz. Ya o savaşı yapıyorsunuz. Yenerseniz tabii kaynağı alırsınız. Bu şekilde de ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. 10 tanesi bitti, ben bugün bir daha saldıramıyorum demeyin. Oyuna vakit harcayabiliyorsanız savaş kayıtlarından da sizi saldıranlara saldırabilirsiniz. Onun dışında etkinliklerden bahsettik. Önemli dedik. Avantajlardan para yatırmanızı bu arada oyuna hiçbir zaman gerek yok. Oyun zaten veriyor. Hatta Facebook'tan takip ederseniz bu VIP kodlarını oradan da zaten size veriyor. O yüzden sıkıntı yok. Buradakileri takip edin. Ha, gelirsek arenaya. Ondan da bahsedelim. Meydan okuma bir tane yapmışız. Şimdi arenadaki düzenden bahsedelim. Hatta ilk S videosunda da zaten neleri kullanmanız gerektiğini söylemiştim. Şimdi ben burada mesela bu abimiz neymiş, nasıl saldırıyormuş. Şimdi solda Joffrey var. Skorzeny var. Bu adam mesela solda, sol tarafı çok kırık. Çok kırık mesela. Sağda o bastık. Şimdi ben yanlışlıkla bastım. Durdurabiliyor muyum? Yok. Şu an ben mesela ortadaki benim öldü. Sol kanatını ben kıracağım. Büyük olasılıkla arkadaşlar çok az bir canı kalarak beni yenecektir. Bunun sebebi de ben bu Montgomery'yi doktorla değiştirecektim. Çünkü Patton'ı zaten 63 level az vuruyor. O şekilde dengeleyecektim ki kazandım. Whitman'ım ölmeyecek. Patuk de vuracak.
Aynen, zaten bir tane daha vursa kazanır. Şimdi burada bu sayılmasın. Bir örnek <laughs> daha göstereceğim. Yanlışlıkla tıkladım, kusura bakmayın. Şimdi burada bakalım. Ha, yine aynı adam. Daha kolay kazanacağım zaten. Burada abimiz ne yapmış? Solu mesela zayıf. Ortada şey var. Şimdi ben bunu ortaya alırsam, ben bunu buraya alırsam zaten onun Skorzeny'si ile Joffrey'si kesinlikle bunu öldüremeyecek. Ben bu sefer böyle yapacağım. Neden? Şimdi Montgomery özelliğini kullanacak. Onların direncini kıracak. Zaten Patton'a girecekler. Porsche kesin hemen ölecek. Burada aynen şu çok hızlı kazanırım böyle ya. Böyle diğerinden hızlı kazanırım. Yani burada doktorum ölür zaten. Burada ne yapıyorum? Whitman'la hemen can basan adamını kırdım. Arkasından beni gücümü patates edecek rakibi de hemen, Montgomery'yi de hemen deliyorum. Zaten benim Skorzeny rakibin sol kanadını da harcadı. Ne kaldı? Sadece zaten Patton'ı. Öncekini kaç canla kazandım bilmiyorum. Patton'ı can iyi basıyormuş. Ama neticede yani hemen hemen çok aynı olmuş. Yani çok <laughs> bir fark etmedi ama yine siz çıkışımı fark etmişsinizdir. Yani oyunun ilerleyişini fark etmişsinizdir. Sol kanadı dağıttım, ortaya geçtim. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Hatta varsa daha yükseğe bakalım. Bunları yok, şimdi bunu da elemeyiz. 53 level. Şöyle bir 2200 falan var mı? Mesela 1900, 100 fazla bizden. Bakalım. Nasılmış? Sağda o Lawrence'a ulaşamayacağız. Zhukov var. Kaç level? 70 level. O bu abimiz bizi biraz sıkıntıya sokar. Bunu ne yapacağız? Sola abanırsam herhalde kazanırım. Bakalım. Bakalım şimdi güçlü Allah var. Montgomery'sini de öldüremezsem kaybederim. O Lawrence can basacak zaten. Benimkiler Hobart'a döndü. O patates olduk. Patton ölmeyecek. Patton orada direnir. Can da basacak aynen. Bunu ağır bir yenilgi. Ben orada Montgomery'e saldırırlar diye düşündüm. Olmadı. Yapamadık, başaramadık. Herkes dağıldı gitti. Tamam. Bu abimiz kalın geldi. Ama rövanşta beklerim. Rövanşta beklerim. Bir daha bakalım aynen. Mesela 2100. Şuna bakalım. Yani bunu direkt bununla başlatayım. Hatta şunu da ön alayım. Bunu böyle başlatayım ya. Bu abimiz iyi baktı kendine ya. Yattıydı ya. Arapça yazmış ismini. Benim zaten sol kanat onu bayıltacak yani. Ben şeyi bile can kullanabilir mi? Kullanacak.
Mesela bu benden yüksek puanda. 300 puan daha yüksek. Ama ben bunu mesela pataküte vurdum, indirdim yani. Arkadaş kendine iyi baktı. Diyordum. Diyordum. 65 level'mış. Ne yazık ki yattı uyudu. Yani dizilimin de biraz önemi var. Tabii karakterinizin ne olduğu da önemli. Mesela orada Lawrence'ı falan öne... Arkadaşlar bir kesinti oldu. Bu şekilde yani saldırınızı bu şekilde yapabilirsiniz. Onun dışında sorularınız varsa beklerim. Zaten komutanları daha detaylı inceleyeceğiz. Saldırıları, arenaları hepsini daha detaylı, daha uzun videolar çekeceğim. Umarım yardımcı olmuşumdur. Herkese iyi oyunlar, bol şanslar diliyorum.